Türkiye'nin zaten sınırlı olan sağlık kaynaklarının yabancı uyruklu hastalara da tahsis edilmesi, ekonomik sistemimizdeki yükü arttırmakta ve vatandaşlarımızın sağlık hizmetlerinde erişimini giderek zorlaştırmaktadır.
İYİ Parti Edirne Milletvekili Profesör Doktor Mehmet Akalın, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmada Türkiye'de yıllık yedi bin yabancı uyruklu hastanın ücretsiz tedavi olmasına imkan sağlayan Cumhurbaşkanlığı kararına tepki gösterdi. Milletvekili Akalın, söz konusu kararın kamuoyunda ciddi bir endişe yarattığını belirtti.
yedi Ocak'ta yıllık iki bin yabancının ülkemizde ücretsiz tedavi olacağı kararından sonra sekiz bin yüz beş sayılı Cumhurbaşkanlığı kararı uyarınca bu sayı yedi bin seviyesine çıkartılmıştır. Üstelik gelecekte sayının ne olacağı da belli değildir. Bu keyfi uygulamayı önce aziz milletimizin sonra da sizlerin vicdanına bırakıyorum. Her yıl binlerce yabancı uyruklu hastanın sağlık hizmetlerinin Sağlık Bakanlığı'nca karşılanması, Cumhurbaşkanlığı kararı ile belirlenen bu politikanın devam eden ekonomik zorluklar ve mevcut sağlık sistemimizin kapasitesi göz önünde bulundurulduğunda bizi karşı karşıya bıraktığı zorluklar kamuoyunda haklı bir endişe yaratmıştır. Türkiye'nin zaten sınırlı olan sağlık kaynaklarının yabancı uyruklu hastalara da tahsis edilmesi, ekonomik sistemimizdeki yükü arttırmakta ve vatandaşlarımızın sağlık hizmetlerinde erişimini giderek zorlaştırmaktadır. Bu yüzden bu kararın toplumsal, ekonomik ve güvenlikle ilgili etkilerini detaylı bir şekilde ele almalıyız. Devam eden ekonomik sıkıntılar ve her gün tartışılan tasarruf tedbirleri ortadayken kamu kaynaklarının bu şekilde savurgan kullanımı bu kararın hali hazırda yetersiz olan sağlık hizmetlerimizin üzerine getireceği ek yükler, bir türlü alınamayan randevular ve gene gelmeyen muayeneler hayatımızın vazgeçilmez bir parçası haline gelmiştir. Ayrıca konunun sadece hastalarla sınırlı kalacağı ve o hastaların ailelerin ya da başka yakınlarının da ülkemize gelmeyeceğinin garantisi var mıdır? Evet, uluslararası yükümlülükler ve insani sorumluluklar çerçevesinde bu kararın önemini anlıyoruz. Türk milleti olarak ne kadar vicdanlı ve insan odaklı olduğumuza dünya tarihi şahittir. Fakat vatandaşlarımızın haklarını ve temel ihtiyaçlarını da göz ardı edemeyiz. Ayrıca ülkemize sığınan milyonlarca yabancı uyruklu bireyin varlığı zaten demografik, sosyal ve asayişle ilgili çeşitli sorunları beraberinde getirmiştir. Bu nedenle sağlık hizmetlerinin finansmanının toplumsal uyumu destekleyecek şekilde düzenlenmesi büyük önem taşımaktadır.